Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kanalda toprak elementi üzerine konuşacağız. Toprak elementi zaten topraktan bahsettiğimizde de hemen zihninizde bazı görseller canlanmış olabilir. Evet, gerçekten o ağacın köklenmesi gibi toprak elementi aslında bizi hayata kökleyen elementtir. Burada en çok denk geldiğim ve gözüken element eksikliklerinden birisi gerçekten ya da dengesizliği toprak elementinde oluyor. Çünkü gerçekten o ailede var olmak, o aileye, o yuvaya, o ortama, o duruma, hayata veya kendine köklenebilmek, var olabilmek, yaşantına, kendi yaşantına köklenebilmek toprak elementinin dengesinden gelir. Toprak elementi kendi varoluşundan da anlaşılacağı üzere dağlar, ovalar gibi düşünebilirsek, vücutta bedeni, tasavvufi kısımda da bu bedendir. Bedeni konu alır. Yani bedenimizin aslında kaba şeyleri, dişlerimiz gibi, skolyozumuz gibi, yani o dik durduğumuz, köklenebildiğimiz gibi düşünebilirsiniz. Bu fıtıklar da enerji olarak birikir ve toprak elementinin dengesizliğinden kaynaklanır. Yine yogada çalışırken, yogada bel üzerine genelde ağırlık verdiğimiz pratikler vardır. Yoga pratiğinde çalışırken hareketler vardır. Bel bölgesinde bunu sağlarız. Toprak elementinin, yani oradaki elementin dengesizliği, azlığı veya çokluğu o bölgedeki enerji alanına birikir ve orada hastalık yaratabilir, fıtık gibi. Veya o katılık hissi olur vücutta, sırtta, belde o katılık hissi olur. Onu hissedersiniz. Vücudunuzdaki o ağırlığı, o katılığı hissedersiniz. Bu sizin dengesizlikte olduğunuzu gösterir. Toprak elementinde yoga pratiklerimiz 40 gün olur. Toprak elementi köklenmeyi, en net tanımıyla köklenmeyi sağladığı için uzun bir süreçte özümseyerek almamız gerekiyor vücudumuza ve hayatımıza. Yani bir ilişkiyi eğer bırakamıyorsak, o ilişkiye takılı kaldıysak, bu ilişki bize zarar verdiği halde o ilişkinin içerisinde var olmaya çalışıyorsak bu bizdeki toprak elementinin dengesizliğini gösterir. Kıskançlık yine toprak elementinin dengesizliğini gösterir. Yani burada kıskançlığın aslında kökenine indiğimizde o ilişkide var olamıyoruz. Partner ilişkisi olarak düşünmeyebilirsiniz. Bu bir arkadaşınız olabilir, anneniz olabilir, kardeşiniz olabilir, herkes olabilir. Burada ilişkide kişiyle aranızda bir kıskançlık durumu varsa aslında o kişiyle, partner olarak varsayıyorum şu anda, partnerle birbirimize köklenemediğimiz, onun hayatında var olduğumuzu hissedemediğimiz, köklenme sağlayamadığımız için burada kıskançlık duygusu devreye giriyor. Evet, duygular elementlerin bir parçasıdır ve bu elementte bizde kıskançlık duygusu ortaya çıkmış oluyor dengesizlik durumunda.
Kaba şeyler demiştik vücutta temsil ettiği dişler, kemikler, cilt hastalıkları, deri hastalıkları, kuruluk gibi düşünebilirsiniz. Yine cinsel hastalıklar toprak elementinin dengesizliğinden ortaya çıkar. Toprak elementi çok fazlaysa vücudumuzda derimizdeki kırışıklıklardan anlayabiliriz bunu. Yani aslında baktığımızda mizaç üzerine de kanalda video çekeceğim. Mizaç üzerine de eğitim almıştım. Aslında bir kişiye baktığımızda dışarıdan, tabii ki bu tek bir kıstas değil, hepsi bir bütün. Ancak suratına baktığımızda vücudundaki o beliren yerlerinde, neresinde o kırışıklık, o yoğunluk varsa sürekli kaşlarını çatarak gezmiş birisi buralarında, yani o bırakamama hali, o öfke hali bu kişinin bu bölgesinde tabii ki sürekli çattığı için bir kırışıklık yaratacak. Aslında o kişinin duygu durumu, ruh hali, element dengesizliği, mizacı hakkında bize bilgi vermiş oluyor zaten o kırışıklıklar. Toprak elementi vücudumuzda azaldığında da yine psikolojik sorunlar olabiliyor. Yani hayatta var olmamak istiyor olabiliyoruz. O psikolojik rahatsızlıklar geliyor köklenemediğimiz için, hayatta var olamadığımız için. Kişi içine kapanık olabiliyor. En temel tanımla köklenebilmemiz gerekiyor. Yani bedenimizle, kendimizle, vücudumuzla, hayatımızla köklenebiliyor olmamız lazım. Bedenimizle o bağı kurabiliyor olmamız lazım. Kişi materyale çok düşkünse veya kendini hayattan çok soyutlamışsa da bu dengesizliği gösterir. Materyalden kastım, yani kendini o telefonu aldığında o güçte, o hayatta bağını kurmuş hissediyorsa bu dengesizliğini gösterir. Yine o telefon olsa da olur, olmasa da olur diyorsa da bu da yine köklenemediğini ve dengesizliğini gösterir. Enerji olarak dişil enerji toprak elementini temsil eder ve rengi kırmızıdır. Hayatımızda toprak elementi çalıştığımızda kırmızı tonlarını kullanabiliriz bu enerji alanımızda ve bizde bu enerjiyi çalıştıracaktır. Bugünlük bu konuyla alakalı anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.